Merhaba arkadaşlar. Bugün de si- e, bugün sizinle karahindibağ yapacağız. Onun için fırçalar gerekiyor burada. E, guaj boyayı da akrilik boya aldım. Bir de ama e, de ahşap parçası gerekiyor ama söyleyemiyorum. Bu arada tuvalet kağıdını büyük ya da küçük kullanın siz. İşte normal peçete de kullanabilirsiniz bunu yapmak için. İşte şunları makasla şöyle şöyle kesiyoruz. Biz üç tane yapacağız. İstediğiniz kadar bir ahşapa yapabilirsiniz. İlk önce siyah kullanacağız. Sonra da beyazı kullanacağız. İsterseniz hemen geçelim. İlk şey böyle ufak pamuklara ihtiyacımız var ama düştü. Tokayı da sabitleyebilirsiniz ya da elinizle şöyle sıkı sıkı tutabilirsiniz. Ya İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Ama neyse. Hadi isterseniz geçelim. İlk önce bunu